Merhaba değerli arkadaşım. Bu dersimizde altı Sigma konusuyla e, sizlerle beraberiz. altı Sigma konusunun özellikle temel bilgilendirme düzeyindeki vereceğimiz eğitimimizde sizlere büyük bir katkı sağlayacağını umuyorum. Üreticiler ürün karmaşık bir yapıya da sahip olsa yeni ürünleri daha az zamanda yaratabilme ihtiyacı duymaktalar. İmalat organizasyonları günümüz koşullarında kaliteyi iyileştirirken maliyeti düşürmek ve daha az kaynak kullanımı ile üretim hacmini arttırmayı arzulamaktalar. altı Sigma hedef odaklı yönetimi ile önemli süreç girdileri ve çıktıları arasındaki ilişki bilimsel araçlarla analiz edilerek süreçlerimizin iyileşmesi sağlanmalı. Toplam kalite yönetimini bütünleyen altı Sigma metodolojisi süreç iyileştirme ve geliştirme faaliyetlerinin nasıl yapılacağının yöntemlerini ve tekniklerini tarif etmektedir. altı Sigma metodu toplam kalite yönetimi veya diğer kalite sistemlerine alternatif değil, onları bütünleyen, destekleyen ve birlikte yürütülecek bir metottur. Ve buradan da anlayacağımız değerli arkadaşım, kesinlikle toplam kalite, kalite yönetimi ve dokuz bin yapılanmasıyla bir bütünlük sağlıyor. Yönetim kalitesi açısından belli seviyelere ulaşan şirketlerde tepe yönetimi tarafından başlatılmalıdır. Örneğin General Electric'te altı Sigma uygulaması doksan beş yılında Jack Welch tarafından başlatılmış, bizzat kendisi tarafından şirketin strateji ve hedeflerine entegre edilmiştir. Tipik bir üç Sigma işletmesi için küçük kalitenin toplam maliyetinin satışlarının yüzde yirmi beşi olduğu durumda karlılık maksimumudur. Fakat bu maliyet düzeyinde de elde edilen kar çok düşüktür. Bazı şirketler genel kabul gören ünvanlara sarı, mavi ve benzeri kuşaklar eklerken bazıları ise birkaç kuşakla yetinmektedir. Bu nedenle altı Sigma uygulamalarına geçmeden önce şirket için uygun yapının belirlenmesi gerektiği söylenebilir. Uzman kara kuşak ara kademeydi ki altı Sigma ile ilgili her konuda en üst düzey teknik bilgiye sahip uzmandır. Bu görev altı Sigma çalışmalarının başlangıcında dış kuruluşlardan kiralanan bir danışman tarafından yürütülebilir. altı Sigma stratejisinde hedeflerin gerçekleştirilebilmesi için problemlere her biri güçlü istatistiksel yöntemlerle desteklenen beş ana bölüm ve sırayla yaklaşılmaktadır. Bunlar, bu çözümler daha iyi bir tahmini, daha iyi bir programlamayı, daha iyi bir prosedürü ya da daha iyi bir ekipmanı içerebilir. Amaç, verileri kullanarak ortaya konulan çözümün problemi çözdüğü ve gelişme için öncülük ettiğini göstermektir. İstatistiksel veriler toplanarak şirketin bu yeni projeye uygunluk derecesi araştırılır ve incelenir. Şirket araştırmasından sonra yeni projenin uygunluğu tespit edildiyse işletme bünyesinde geliştirme aşaması gerçekleştirilebilir. Bu yeni sürecin düzeltme ve iyileştirilmesi ile proje tamamlanıp ilgili sorumluya sunulur. Hepinize hayatınızda başarılar diliyorum.